Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir balkabağı tatlısıyla geldik. Şöyle lokum gibi diyebiliriz. Sizler de eğer ki böyle seviyorsanız, kış tatlısı olarak böyle benim gibi balkabağı tercih ediyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Elimde benim 1 kilogram kadar balkabağı var. Temizletilmiş bir şekilde aldım. Doğramasını kendim yapmak istedim. Şöyle ikişer parmak kalınlığında doğradım. Çok ince bir şekilde doğramayın arkadaşlar. Eğer ki sizler de yaparsanız. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kabağın boyutunu dilim bir şekildeydi. Onu düzgün bir şekilde ikişer parmak kalınlığında doğruyorum. Kabakları doğrama işlemimiz bitti arkadaşlar. Yanımda küçük şefimiz oğlum var. O da elinin lezzetiyle bana yardım ediyor. Böyle çocuklarınız varsa böyle küçük de olsa size yardım ederse hem onlar da çok mutlu olur hem de elinin lezzetini dediğim gibi katmış olur onlar da. Şöyle benim bütün kabakları doğradım. Böyle geniş, en büyük geniş tencereniz varsa benim gibi yapabilirsiniz. Şöyle sizlere göstereyim kabaklarımı. Aslında ben 2 kilogram almıştım. Birini farklı bir tarifte kullandım. Aynı boyutta, aynı kalınlıkta olanları şöyle ayırıyorum. Onları tatlım için, geri kalanı da farklı bir tarifte kullanacağım. En geniş tenceremin dibine bir su bardağı kadar toz şekerimi serptim. Ve içerisine bal kabaklarımı hepsini tabana gelecek şekilde. Tabii bir tık daha büyük olsaydı daha iyi olacaktı üst üste gelmemesi için ama hiç sorun değil. Benimki de geldi zaten ve gayet de güzel pişti. Yine tekrardan üzerine bir su bardağı, 1,5 su bardağı daha doğrusu toz şekerimi serptim. Bu esnada çubuk tarçın da koyabilirsiniz. Dolabıma koydum. O esnaya atlamışım arkadaşlar. Bir gece önceden ben şekerimi üzerine serptikten sonra buzdolabıma kaldırdım. Bir gece bekledi ve sulandı, görüyorsunuz. Bayağı bir sulanmıştı artık şekerler, kabaklar birbirine özleştikten sonra. Ocağıma aldım. Önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra en kısık ateşe aldım. Burada 15-20 dakikaydı kaynıyordu. Şöyle ben bir alt üst çevirmek istedim. Ardından zaten çeviremeyeceğim çünkü artık pişmeye yakınlar. Şöyle görüyorsunuz. Çok yumuşak, çok güzel. Tatlısını yani reçelini de görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu şerbetinin. Bu şekilde tekrardan kapağını kapatıyorum ve bir ortalama 40 dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Şimdi şöyle bir çatalımla bakıyorum. Hepsi gerçekten çok güzel pişmişler. Dediğim gibi bu esnada sizler dilerseniz çubuk tarçın da koyabilirsiniz ocağınıza aldığınızda. Daha farklı bir aroma koyar. Güzel olmuş olur. Ben tercih etmedim. Bu şekilde şöyle görüyorsunuz. Şerbetini de artık tatlımız pişmiş arkadaşlar. Ocağımı kapattım, soğumaya bıraktım.
Sizlere şöyle birazdan tabağıma da koyduktan sonra doku testi yapmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Bal kabağı bilmiyorum benim aldığım mı güzeldi ama gerçekten çok lezzetliydi. Şöyle kendini topladı, biraz böyle ılıdı. Hemen şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Kış tatlısı olarak gerçekten çok güzel, vazgeçilmez bir tatlı diyebilirim. Bunun hem çorbasını yapabilirsiniz, hem böreğini yapabilirsiniz bal kabağının. Bal kabağının birçok tarifi var arkadaşlar. Birçok yapabileceğimiz şeyler var. Artık tatlımız tamamen soğudu. Şöyle biraz önce ılıktı, şimdi tamamen soğuk. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz eğer videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Paylaşımlarımın altına minik de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Balkabağı tatlımız hazır arkadaşlar. Şöyle servis tabağıma aldım. Olmazsa olmazı tahinimi üzerine gezdirdikten sonra cevizle servis ediyorum. Bu bir tercih meselesi. Bunları eklemeyebilirsiniz. O şekilde de yiyebilirsiniz. Sade dondurmayla da yiyebilirsiniz. Hepsi gerçekten çok güzel oluyor. Bu arada sanki fırınlanmış gibi oldu. Lezzeti o kadar güzel oldu. Tencerede çok ağır bir şekilde pişirdim. Şöyle sizlere bıçağımla çatalımda da kestikten sonra göstermek istiyorum. Şöyle yumuşacık lokum gibi ağzınıza aldığınızda kendi kendine böyle eriyip dağılan giden bir bal kabağı tatlımız oldu arkadaşlar. Bu arada bir tarif daha vermek istiyorum. Onu da annem yapıyor. Böyle biz doğrayıp bir gece önceden beklettiğimizde annem bekletmeden böyle tenceresine koyuyor. Şekerini ve bir miktar su ilave ediyor. Ve ocağına alıyor. Kısık ateşte böyle hemen hemen yine aynı saatlerde yani 30-40 dakika arası kaynatıyor. O kadar hafif mesela bunu siz bu kadar yiyorsanız onu büyük bir tabak, iki tabak yiyebilirsiniz ki o kadar hafif ve çok güzel oluyor. Şerbeti daha böyle ince bir şerbet oluyor. Bu arada o tarifi de vermek istedim. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.